Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynamıyoruz. CraftRise serverında da oynamıyoruz. Bir açıklama videosu yapacağım. Ee, bayağıdır e, griptim. Yeni internet döşeteceğimiz yani. Bugün ayın yedisi yani. Ben ayın e, ikisi ya da üçünde grip oldum. Grip olduktan sonra tek şu an düzeldim yani. Biraz burun, burun tıkanıklığım var. O kadar. Eee Instagram Emir T Y L N geri arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size. Artık webcam'li videolar ve kasmamalı videolar çekmeye çalışacağım. Bunlar sizin desteklerinizle olacak şeyler. Ben yine Bandicam'den devam ki ama olsun. Lan niye buraya açtım ben? Bandicam'den devam ki yani. Bakın şu an altmış F P S gösteriyor ama yani bu videodayken ne oluyor biliyor musunuz? on bir iki. iki oluyor yani. Bildiğin iki oluyor. Öyle söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar. Bu açıklama videosuydu. Yeni internetimiz var yani. Speed test yapalım hemen. Bir dakika göstereyim size. Yani Google açarken bile on F P S'e düşüyor. Siz düşünün. Şurada bir yerde olması lazım. Neyse boş. Aa, buradaymış. <laughs> Test et diyelim hemen. Şöyle size bırakıyorum sadece ve ben susacağım. Bu arada arkadaşlar bizim aldığımız paket yirmi dört megabitlik. Haberiniz olsun. Ama yirmi altı megabit download'da da inebiliyor arkadaşlar videolar. Upload'umuz ise altı yedi gibi görüyor. yediyi görüyordu. Yani böyle altı yetmiş altı kırk iki M S. Böyle arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel açıklamıştımdır kendime. Görüşürüz.